Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yeni e-ticaret yasasında satıcılardan yapılacak olan stopaj kesintisinin oranı netleşti. Buna göre satıcılardan yüzde bir oranında kesinti yapılacak ve bu kesinti K D V hariç fiyat üzerinden yapılacak. Yani şöyle özetleyebiliriz. Diyelim ki siz kozmetik ürünler satıyorsunuz veya ev dekorasyon ürünleri satıyorsunuz ve ürünlerinizin K D V oranı yüzde yirmi diyelim. Her yüz yirmi bin liralık satış yaptığınızda K D V hariç fiyatınız yüz bin liraya tekabül edecek ve bin lira bir stopaj kesintisi yapılacak. Bu kesilen bin lira da yıl sonunda toplam verginizden düşülecek. Yani bir erken ödeme gibi olacak bu stopaj kesintileri. Bu bir ek vergi değil. Öncelikle onu belirtmek lazım. Yani ödediğiniz vergiye ek bir vergi gelmiyor. Sadece erken ödemiş oluyorsunuz. Biliyorsunuz daha önce ben bu konuyla alakalı bir video daha yapmıştım. Tabii o zaman daha henüz oran netleşmemişti. Yani bu yüzde bir oranı belli değildi. yüzde yirmi beş, yüzde on beş gibi rakamlar konuşuluyordu. Ama zaten o rakamların uygulanamayacağı bana göre gayet açıktı, belliydi. Çünkü yani satıcı kalmaz. Satıcı kalmaz. O oranlar uygulandığı takdirde gerçekten satıcılar çok zor duruma düşerdi ki çoğu satıcının zaten giderleri düştüğümüzde işte kargo, komisyon, işlem bedeli gibi giderleri düştüğümüzde öyle bir kar marjına dahi sahip olmadığını söyleyebiliriz. E, bu da peşinen bir stopaj kesintisi olarak alındığında zaten satıcılar devam edemeyecekti. Bana göre zaten başından beri bu belliydi. Daha önceki videomda ben e, bu yeni uygulamanın olumlu bulduğum tarafları olduğunu söylemiştim. E, tabii e, çok değişik tepkiler geldi arkadaşlar. Gerçekten bir anlam veremedim. Yorumlarda ilginç tepkilerle karşılaştım. E, bazıları da beni üzdü, kırdı açıkçası. Sonuç olarak bu kararları ben almadım. Alınan kararlar var. Ben onun üzerine sadece yorum yaptım. Ama yorum yaptım, eleştiri yaptım, videomu yaptım. En azından bu konuda bir gündem olsun diye ben uğraştım. Biliyorsunuz e-ticaret kanalları var. üç yüz bin kişilik, dört yüz bin kişilik, beş yüz bin kişilik e-ticaret kanalları var. Bu insanlar hayatını e-ticaret yayını yaparak elde ediyorlar, kazanıyorlar. Hiçbirinden bu konuyla alakalı bir video gördünüz mü? Ben göremedim. Ama bekledim. Yani bu konu dile getirilsin, en azından bir gündem olsun. En azından bu söylenen oranlarla, yüzde on beşlerle, yüzde yirmilerle bu işlerin yürümeyeceği dile getirilsin diye bekledim. Ama olmadı.
Ben işte dört bin beş yüz aboneli bir kanalım. Ee, karınca kararınca, dilim döndüğünce, e, ne kadar etkimiz olabiliyorsa en azından bu konunun bir gündem olması için uğraş gösterdim. Ama gün sonunda da yine eleştiriyi alan biz olduk. Yani demek ki biz de onlar gibi yapmalıyız. Saçma sapan birilerini çıkartıp işte ayda sekiz milyon euro yaptım. Yok bir milyar dolar Amazon'da satış yaptım. Demek ki böyle yayınlar <laughs> yapmamız gerekiyor. Gerçekten gelen yorumlarda ben eleştirildiğim için üzülmüyorum. Sadece üzüldüğüm nokta şu arkadaşlar. İnsanlar fanatizm boyutunda eleştiri yapıyor. Yani hükümet bir şey getirdi, mevcut yönetim bir şey getirdi. Aman onu ne olursa olsun eleştirilelim. Veya adam C H P'li ise, C H P belediyesi hırsızlık yaptıysa adam yok diyor ya. Yaptıysa da helal olsun diyor. Ya böyle bir şey olur mu ya? Veya işte atıyorum şu an başımızdaki yönetim kötü. Ya hiç mi doğru bir şey yapamaz? Veya yaptığında biz bunu dile getirmeyelim mi yani? Yani bu anlayışla zaten bir arpa boyu yol alamıyoruz. Zaten içinde bulunduğumuz hal, durum herkesin malumu. E, yine söylüyorum, e, bu uygulamanın olumlu bulduğum tarafları var arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi bana bir geçici vergi çıkıyor. İşte sene sonunda gelir vergisi çıkıyor. Biliyorsunuz üç aylık periyotlarda da, da e, geçici vergi çıkıyor. E, bunlar gerçekten çok yüksek rakamlar çıkabiliyor. Yani siz işte K D V'yi ödüyorsunuz, işte ne bileyim damga vergisi vesaire, e, ufak tefek vergileri ödeyebiliyorsunuz ama bu geçici vergiler, e, gelir vergisi gerçekten bir yekün tutabiliyor. Çok yüksek rakamlar e, tutabiliyor. E, en azından böyle bir stopaj kesintisiyle bu rakamları inceltebiliriz. Bunları öderken e, daha az zorlanabiliriz bana göre. E, zaten e, bu uygulamanın getirilme amacı da e, bana göre bu arkadaşlar. Çünkü devlet gerçekten vergi tahsil etmekte zorlanıyor. Çünkü e, satıcılar zaten e, yani tüm ülke refah seviyesi düşük olduğu için e, insanlar eline geçen e, kaynağı kullanıyorlar ve işte sene sonunda da e, vergilerini ödemekte güçlük çekiyorlar. E, bu amaçlanmış olabilir bana göre. E, bu anlamda da yani yüzde bir oranda belirlendikten sonra ben bu açıdan olumlu görebiliyorum. Ama tabii ki ben böyle konuştuğum zaman insanlar anlamıyor. Direkt olarak sanki ben e, işte bu yapılan uygulamayı savunuyorum diye algılıyorlar. Çünkü bir fanatizm var. Yani radikal bir eleştiri kültürü var. Ne olursa olsun. Yani bugün çıkıp Recep Tayyip Erdoğan dese ki ben asgari ücreti yüz bin lira yapıyorum, bir sene boyunca da hiçbir şeyin fiyatı artmayacak dese, ya inanın hani mümkün değil ama dese onu bile eleştirecek insanlar var. E, saçma sapan yorumlar, saçma sapan eleştiriler gelebiliyor. E, bir de bu uygulamanın bana göre bir olumlu yanı da, zaten bir önceki videoda da ben buna değinmiştim.
Şimdi şöyle arkadaşlar, vergi bilinci olmayan birçok satıcı var. Yani bu işleri bilmeden bu işlere giriyorlar. Vergi ödeyeceğinin bile farkında değil. E, dolayısıyla bunları fiyatlarına dahil etmeyen satıcılar var. Şimdi siz bunlarla aynı ortamda satış yapıyorsunuz. Herkes bir sermaye koyuyor, bir para koyuyor, bir emek koyuyor ortaya. Ama aynı ortamda bu satıcıyla satış yapıyorsunuz ve rekabet etmeye çalışıyorsunuz. Yani adam ürüne fiyatı koyuyor, işte komisyon düşüyor, kargoyu düşüyor. üç lira beş lira kazandığı zaman bunu kar sayan insanlar var. En azından bu uygulamayla bu insanların vergi bilinci oluşabilir. Yani bunu da hesaba katmaya başlayabilirler. E, ben bu yönlerden olumlu görüyorum. E, şimdi gelen bu saçma sapan yorumlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir arkadaşımız beni yandaş olmakla suçlamıştı. İşte diyorum ya, bu olumlu bulduğum yönleri söylüyorum. Arkadaş demiş ki yandaş demiş. Ya o videoyu açın arkadaşlar. Ben orada birçok eleştiri yaptım. Yani bu uygulamaya yönelik ülkedeki vergilerle alakalı birçok eleştirim var. Tabii ki kimseye hakaret etmedim, bir suç işlemedim. Buna dikkat ettim. Ama yani belirli sınırlar içerisinde eleştirilerimi de yaptım. Şimdi sen geliyorsun oraya yorum yapıyorsun kardeşim. İşte bilmem ne bilmem ne at hotmail nokta com, gmail nokta com, in misin cin misin belli değil. Kimsin nesin belli değil. Yani beni eleştirmeden önce kimliğini açık bir şekilde çık, benim yaptığım eleştirinin dörtte birini yap, onda birini yap, yüzde birini yap. E ondan sonra gel bana yandaş de. E ben on beş senedir, yirmi senedir biz bazı şeyleri eleştiriyoruz. Ama ne hikmetse bazı insanlar sadece e, iş ceplerine dokunduğu zaman e, bazı şeylerden dert yanıyorlar. E, o da artık iş işten geçmiş oluyor. Zamanında bir şeylere tepki vereceksin. Perşembenin gelişi çarşambadan belli. Biz zaten on beş senedir, yirmi senedir e, zaten bu günlerin geleceğini e, söylüyoruz. Ama o zamanlarda işte iki bin yirmi üçü bekleyin deniyordu. Uçacağız, kaçacağız deniyordu. E, yani şimdi hiç bağırmanın hiçbir lüzumu yok. Ayrıyeten bir kardeşimiz şunu söylemiş, işte dağa çıkan insanları anlıyorum demiş. İşte demek ki insanlar bu işte ağır vergilerle e, bunaltılıyor, o yüzden dağa çıkıyor demiş. E, şimdi dağa çıkmanın hiçbir açıklaması olamaz. E, dağa çıkan insan haindir, e, şerefsizdir. E, Yani bunun kötü yönetimle, vergiyle vesaireyle hiçbir alakası yok bana göre. Bir diğer arkadaşımız şunu söylemiş arkadaşlar. İşte ben o videoda eşitsizlik olduğunu, yani bu yeni uygulamanın eşitlik sağlayabileceğinden bahsetmiştim. Biraz önce anlattım. Yani bir kısım satıcı var, işte ödeyeceği vergiyi düşünüyor, fiyatlarına yansıtıyor. Bir kısım satıcı var, bunların hiç farkında bile değil. Amatör işte satıcılar. Yani gelecek üç beş ay, bir sene faaliyet gösterebilecek ama e kardeşim o arada da e, senin rekabet etmen gerekiyor bu adamla. E, biraz önce de söyledim. Herkes para koyuyor, emek koyuyor, sermaye koyuyor, zamanını ortaya koyuyor. Bu çocuk oyuncağı değil ki. Yani bu anlamda bir eşitlik sağlayabileceğinden, en azından sağlanmasına fayda sağlayabileceğinden bahsetmiştim. Bir arkadaşımız da demiş ki eşitsizlik, eşitlik diyorsunuz, o zaman tüm esnafa gelsin. Neden sadece e-ticaret satıcılarına geliyor? Ya şimdi arkadaşlar, insanların anlamadığı konu bu. Sanki millet sanıyor ki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Ticaret Bakanı, ben e, oturuyoruz bir masada üç kişi bunları kararlaştırdık gibi bana tepki veriliyor. Ya zaten ortada bir taslak var. Ben onun üzerine yorum yapıyorum. Tabii ki herkese gelsin. Ama şimdi işte mesela normal esnafta nasıl tespit edeceksin? Yani vatandaş ahlaklı olacak. Vatandaş e, vergisini ödeyecek. Şimdi adam cuma namazı kaçıracağım diye aklı kaçıyor. Ama günde yüz tane satış yapıyorsa hiçbirine fiş fatura kesmiyor. Şimdi buna devlet ne yapsın? Yani biraz insanlar da biraz bir şeyleri kendinde arayacak. Yani insanlar istiyor ki hem kamu hizmetleri sorunsuz olsun hem de hiçbirimiz bir lira vergi vermeyelim. Bizden vergi istendiğinde işte yok falanca da vermiyor. Gidin şundan alın, gidin bundan alın. Ya böyle bir yere varılmaz ki. Böyle bir yere varılmaz. Önce biz halk olarak, insanlar olarak önce biz kendimize bir bakacağız. Önce biz kendimize bir çeki düzen vereceğiz. Ondan sonra da ödediğimiz verginin peşini kovalayacağız. Yani diyeceğiz ki bunlar niye adaletsiz dağıtılıyor? Neden şu hizmetlerde eksiklik var? Şimdi Diyanet'in günlük sekiz milyon dolar bütçesi varmış. E şimdi bunu kimse sorguluyor mu? Çok kaba bir hesap söyleyeyim size. seksen milyon yaşıyor diyelim Türk. Yani Arapları saymıyorum. Onlar zaten vergi vermiyor. sekiz milyon dolar günlük Diyanet'in bütçesi var. Yani kişi başına ne düşüyor arkadaşlar? on sent düşüyor günlük. Diyelim ki ben dört kişilik bir aileyim veya beş kişilik bir aileyi düşünün. Günlük yarım dolar Diyanet için vergi ödüyor. İşte dolar otuz beş lira deseniz bugünkü kurla on yedi buçuk lira. Ayda da yapar işte beş yüz elli lira civarı bir vergi Diyanet'e gidiyor. beş kişilik bir ailenin Diyanet için ödediği vergi. Gerek var mı? Yok. Bunları sorgulayan var mı? Yok. E çünkü bizim zihniyetimiz bu. Yani vergi dedim mi kaçalım, Hiçbir şeyi de sorgulamayalım. Sanki bunları başkaları ödüyor gibi düşünelim. Sen önce üzerine düşeni yaparsın, vergini ödersin, sonra da hakkını ararsın, savunursun. Bir şeyler bana göre bu şekilde düzelir. Ne diyelim? Geçen videodaki gibi yine herkes için hayırlı uğurlu olsun diyelim. Artık söyleyecek de çok fazla bir şey bulamıyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.